La ilahe illallah. Allah. Bir.
Bak şimdi başla.
Allah. Aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım. Ufuk. Bir. Allah. Bir. Allah. Bir.
Tak. Sen ses etme.
La ilahe. Alo. Alo. Kim o? Ufuk. Canım aşkım. Aşkım. Ufuk. Ufuk. La ilahe. La ilahe illallah.
Keyfi
La ilahe.
Bazen takılıyor aynı. Beğenmezse yemez. Elleme elleme. Sen niye karıştırıyorsun da? Allah bir. Allah diyor.
Bunun söylediği günaydın der, e, Allah bir, La ilahe illallah. Zaten onları söylerken de böyle ihlaslı bir şekilde e, söylemesi ilginç. Onun dışında tamam tamam diyor. Kim o diyor. Alo diyor, telefon çaldığında alo diyor. Onun haricinde ne yaptın lan diyor. Arka konuşması da var. Onları biraz benden <laughs> öğrendi. Senin o ağzını yerim var ya diyor. Böyle uzun cümleler kurabiliyor. Samsun diyor. Samsun, Fener, Kanarya, Türkiye. Bugün pek onlardan bahsetmedi ama e, hemen hemen belki otuzun üzerinde konuştuğu şey var.
Ee, hele de bir çenesi açıldı mı hiç durma bilmiyor. Akşam sekizde yatar, sabah beşte kalkar. Benle beraber sabah namazında gelir, hemen ışığı gördüğünde zaten fırlıyor. Geliyor hemen omzuma koyar mı? Sünneti, farzı, kazayı <laughs> beraber yaparız değil mi canım? Ee, ihlaslı yani, sırf ağzında değil, namaza da <laughs> iştirak ediyor. Öyle bir özelliği var değil mi canım? Çok yaramaz ama e, söylenen şeyleri unutmuyor. İyi dinliyor. E, e, kıskanç bir sultan papağanımız var. Onu kıskanıyor. Bu arada da benim e, kredi kartlarıma veya efendim cep tele e, yani işte kötü bir <laughs> özelliğini şu anda gördünüz. <laughs> Hırsızlığı da var.
Güzel kuşuma.
Canım aşkıma.
Canım aşkıma. Tatlı kuşum.
Aşkım.
Aşkım. Aynı benim ses tonumla konuşuyor. Boş zamanlarımda veya mutfakta yemek yaparken de sesleniyorum ona. O zaman birkaç sefer tekrarladığım zaman güzel hemen kapıyor. Hı hı. Sürekli başıma gelir. Bir de şu arkamda o şeyle oynuyor. Şurayla oynar bak. <laughs> Bak böyle yaramazlık yapıyor. Ben de bazen böyle bak kovalayınca da gitmez. Ufuk! Bak yeri orası onun. Bir şey deme o kendi. Bak şimdi oraya vuracak salak.
Bye bye.